Herkese merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere arkadaşlar bir elimde tenis topu var, bir elimde tenis plaketi var. Arkadaşlar plaket miydi öyle bir şey. Arkadaşlar bugün pilates topunu sektirmeye çalışacağım. Like atmayı ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Akşam bir tane video gelecek çünkü bu video biraz kısa olabilir. Akşam bir tane video gelecek ve o da P E S oynayacağım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Bu arada videonun sonunda yorumlara yazmayı unutmayın kaç sektirdim. Sektiriyorum şimdi. Başladım. Arkadaşlar kaç sektirdim? Yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.